Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Karıncalar ve Doğa kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün çok uzun olmayan bir video ile beraber karşınızdayım. Bugün bir yem kargo açılışı yapacağız arkadaşlar. Evet, Dubia aldım. Bu dubiyalarımızı yeni yerlerine yerleştireceğiz. Tabii şimdi kargodan ben baktım. Aldığım yer garanti veriyordu. İlk açılışını yapmak zorundaydım video çekerken. İşte video çekmezken ya bakıp kontrol etmem gerekiyordu. O yüzden bir kontrol ettim. Onun dışında şimdi size tekrardan açacağız. Kargo kutusuna geri koydum zaten. Açacağız. Belirli bilgiler vereceğim. Bunlarla alakalı nasıl bakılır, ne yer, ne içer, nasıl bir ortamda beslenmeliyle alakalı, işte büyümesi falan filan, bunları bahsedeceğiz. Bu arada 120'den fazla ve yavru dubiyalar arkadaşlar. Çok uzatmadan o zaman videoya geçelim. Dediğim gibi çok uzun bir video olmayacak. 7-8-9 dakika civarı bir video olur diye düşünüyorum. O zaman videoya geçelim. Evet, kargomuz burada. İsmimi de yazıyor. İsmimiz de yazıyor. Şimdi bunu açalım önce. Şöyle bir koyacağımız yeri de göstereyim. Şöyle bir saklama kabım var. Tabii şu an bu bunlar için büyük ama hani hazır elimde varken dursun dedim. Direkt bunun içinde kalır sürekli. Bir daha aç kapa aç kapa aç kapa yapmayız. Kapağına da bir iki delik açarız şimdi. Şimdi şu şekilde çıkartalım. İçinde de tabii ki şeyler var. Evet, zaten direkt bir dakika, ben şöyle flash'ımı da açayım. Saklama kabıyla geliyor içinde. Nerede şu an bakayım, burada var mı gözüken? Şöyle göstereyim. Flash açtım. Gerçi parlamadı. Tam çok güzel oldu. Şöyle göstereyim. Bunlar tabii içi, önemli olan <laughs> zaten arka tarafı. İşte böyle. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz 120'den fazla dubia var şu an burada. Bunları şimdi açıp kendi yeni yerlerine yerleştireceğiz. Sonra ilk yemeklerini veririz. O şekilde. Bu zımbalı. Zımbaların tellerini açacağız öncelikle. Evet arkadaşlar, bu dubiyalar hamam böceklerinin bir türüdür. Türü diyelim. Bu arada çok bir bilgim yok aslında. Araştırdığım kadarıyla, bana denen kadarını biliyorum. Daha önce de beslemedim dubia ama ya da hamam böceği, tartara vesaire. Bildiğim kadarıyla, öğrendiğim kadarıyla size aktaracağım. Hem bu bir bilgi niteliğinde video olmuş olur. Arkadaşlar bunlar yavaş büyüyen hamam böceği. Çok yavaş hareket ediyorlar. Çok yavaş demeyelim de hani normal tartaraya göre yavaş hareket ediyorlar. Yavaş büyüyorlar. Şekilleri bu şekilde. Üremeleri yine galiba kapsülle, doğurmuyorlar diye hatırlıyorum. Karıştırıyor olabilirim. Uçamıyorlar. Böyle plastik, cam gibi düz yüzeylere tırmanamıyorlar. Bu iyi bir şey. Ben sırf bu yüzden Dubia tercih ettim. Yoksa ben tartara alıp bunu çoğaltırdım ama bir evde durduğum için, evde oturduğum için tartara benim için sıkıntılı. Hani tırmanabiliyor, uçabiliyor. Öyle bir sıkıntısı var.
O yüzden Dubia'yı tercih ettim diyelim. Yani Dubia güzel. Bakalım şekilleri de güzel. Bunlar büyüyünce biraz şey olur ama yani tiksinme konusunda arkadaşlar ben normalde hamam böceği sevmem ama şu an tiksinmiyorum. Yani sonuç olarak işim düştüğü için. Bu arada niye aldığımı da zaten beni takip edenler anlamıştır diye düşünüyorum. Ben o konuyu şu an sosyal medya üzerine çok taşımıyorum biliyorsunuz durumları ya da koşulları. O yüzden bilen bilir, bilmeyen de canlı hayvan, canlıyem, besleme yapacağız karıncalara, o şekilde söyleyebiliriz. Bütün bunları açarken sohbet edeyim dedim. Hem anlatayım olayları, neyin ne olduğunu, o yüzden devam ettiriyorum. Yoksa buraları keserim zaten de. Hem biraz muhabbet etmiş oluruz diye dedim. Bu arada şu an yan tarafta da akvaryumumuzun, tabii siz bilmiyorsunuz. Belki onu daha önce atarım. %90 öyle olur da. Bitki akvaryumumuzun arkadaşlar şu anda çimlenmesini videoya çekiyorum. Bu da bir spoiler olsun. Yakında gelmediyse kanala gelecektir. Geldiyse zaten yayındadır. İzlemişsinizdir diye düşünüyorum. İzlemediyseniz de hemen kanalıma gidip izleyebilirsiniz. Güzel bir video oldu. Güzel bir proje yapıyoruz. Çok güzel ilerliyor. Köklenmişler ektiğimiz bitkiler. Amma da şey var, zımba var. Adam işini iyi yapıyormuş diyelim. Aldığımız abimiz. Bana da WhatsApp grubumuzdaki Safa önerdi satın aldığım yeri. Normal Ankara Canlı Yem'de de var da ben oradan almadım. Ben ayrı bir kişiden aldım. Yani özel bir firma değil. Bir kişiden aldım. O şekilde ben bunları açayım geleyim. Hani reis öyle bir paketlemiş ki canım çıktı. Hala bir tane kaldı. Bunu da söküp geliyorum arkadaşlar. Evet, bütün şeyleri açtım. Nasıl diyeyim? Zımbaları çıkarttık. Evet, şimdi şu şekilde ilk kapağını açalım. Evet, bu bir yıkılırsa işimiz harap. Şimdi ilk etapta direkt bu içindeki kartonu alıp bunun içine koyacağım. Hatta şöyle yapalım. Evet, sakin olun lan. Şuradan alıp içine koydum. Burada kalanları da cımbız yardımıyla iç tarafa alacağım. Evet. 3 tane kalmış. Bakayım, hiç ölü yok galiba ya. Hiç kayıp yok gördüğüm kadarıyla. Pardon, siz görmüyorsunuz. Şöyle.
Gelin lan. Şu şekilde içeriye. Hatta niye öyle yapıyorum ki ben? İyice kafamız gitti. Ters çevirdim. Diktim. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi bir şey kalmadı. Şimdi arkadaşlar bunlar ne yer, nasıl beslenir, ne içerler ondan bahsedeyim kısaca. Şimdi arkadaşlar bunlar yemek olarak çürümüş işte elma, havuç, nasıl un kurdu ne yiyorsa bunlar da o şekilde. Buna ne olmuş lan? Heh, ters dönmüş. Un kurdu ne yiyorsa bunlar da o şekilde sebze, çürümüş, çürümeye yakın şeyler, havuç vesaire yiyorlar. Bunlar da bu şekilde yine çok bir farkları yok. O şekilde besleyeceğiz. Nem anlamında da hafif, çok kuru değil, hafif nem istiyorlar. Bunun tabanına talaş falan koyanlar oluyor. Şimdilik ben koymayacağım. Belki ileride koyarız. Bu arada bunun arkasını göstereyim. Nasıl göstereceğiz? Bu şekilde görüyorsunuz. Yani ortamı geri bırakıyorum. Ya çok ilk defa beslediğim için biraz şey yapmaya çalışıyorum. Şimdi bana demeyin ulan nasıl bu kadar şey yapıyorsun, bu kadar özen gösteriyorum diye. Dedim ki ilk defa yaptığım için evet bu şekildeydi. Bunları bu şekilde besleyeceğiz. Bunun kapağına da delikler açacağım. Onu da göstereyim. Bunun buralarından 2-3 delik açacağım. Zaten yükseğe tırmanamıyorlar dediğim gibi. Ya da direkt bunun üstüne benim şeyim var. Sinekliğim var. Sinekliği girip koyacağım. Hatta onu da getireyim. Şöyle göstereyim. Şu kalınlıkta bir, şu sıklıkta bir sinekliğim var. Mükemmel. Yani tam olarak bunlar için. Direkt bunu da gerebilirim. Lastikle bağlayabilirim. Ki öyle yaparım %90. Hatta onu da yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu anda ben şeyi ayarladım. Boyuna göre birazcık da büyük bıraktım. Şu şekilde. Üstünü telle kapatacağım. Tamamdır ya. Daha zaten tırmanamıyorlar dediğim gibi. Şöyle açayım size de göstereyim. Şu şekilde. Bunun içinde de bir tane var. Bu ölü mü? Hayır, o yaşıyor. Onu da attık içeriye. Şu an bunun altı %90 dolu. Şöyle göstereyim. Çok fazla var. Yani hepsi yaşıyor mu? Tereddütteyim de yani. Dökülmüyorlar da.
Bazı büyük olanlar var. Küçük olanlar var. Şöyle koyalım geri. Evet, bu kadardı arkadaşlar video. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz beni çok çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Aşağıdaki linkten Discord sunucumuza, WhatsApp grubumuza, mağazamıza, mağazamızda da yine karıncalarla alakalı ürünler satıyoruz. Mağazamıza, ondan sonra Instagram adresime ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Selametle. Bay bay.